Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır, kolay kolay bayatlamayan harika bir baklava tarifini hazırlıyorum. Önemli detayları var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. İlk olarak hamuru yoğurmakla başlayalım. Uygun bir yoğurma kabının içerisine yarım çay bardağı su ilavesi yapıyorum. Üzerine bir dolu çay bardağı kadar yoğurt ilavesini yapıyorum. Yoğurt ev yoğurdu ve tatlı yoğurt olursa daha lezzetli olacaktır. Yoğurdu ilave ettikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ben çiçek yağı kullandım. İstediğiniz yağdan kullanabilirsiniz. Yağı da ilave ettikten sonra üzerine bir tam yumurta, 2 yemek kaşığı sirke ilavesi yapıyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Evinizde hangi sirkeden varsa ondan kullanabilirsiniz. Sirkeyi de ilave ettikten sonra sıvı malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Sıvı malzemeleri yeteri kadar karıştırdıktan sonra sıvı malzemeleri ölçmüş olduğum çay bardağı ile 7 çay bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre mutlaka değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Unu ilave ettikten sonra üzerine bir çimdik tuz ve bir çay kaşığı kadar karbonat ilavesi yapıyorum. Karbonatı da ilave ettikten sonra hemen yoğurma işlemine başlıyorum. Bu konuyla ilgili bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamuru yoğurma kabında toparladıktan sonra masanın üzerine bir miktar un serpiyorum. Masanın üzerinde hamur özleşene kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. En önemli püf noktalarından bir tanesi hamuru çok özlü bir şekilde yoğurmaktır. Aksi halde hamuru açarken bezelerimiz yırtılabilir. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra bir rulo şeklini veriyorum. Daha sonra gelişigüzel parçalar halinde ayıracağım. Toplamda 12 eşit bezeye ayıralım. Gördüğünüz gibi hamurun dokusu ve kıvamı çok güzel oldu. İlk etapta parçalara ayırıyorum. Daha sonra hepsi eşit olacak şekilde bezeler haline getireceğim. Bezelerden bir tanesini alıyorum. İçe doğru toparlayarak pürüzsüz bir hale getiriyorum. Bezelerin pürüzsüz olması çok önemli. Aksi halde açma işleminde şekil bozukluğu olabilir. Bezelerin tamamını aynı yöntemle hazırlayalım.
Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra geniş bir kabın içerisine hafif düzleştirerek alıyorum. Tamamını düzleştirerek tabağa koyuyorum. Hepsini hazırladıktan sonra üzerini bir streç filmle kapatıp buzdolabında yaklaşık yarım saat boyunca dinlendirelim. Bezelerin dinlenmesi açma işlemi için çok önemli. Üzerini isterseniz temiz bir poşetle de kapatabilirsiniz. Bezeler dinlenirken hemen şerbetimizi hazırlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine 3,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ilavesi yapıyorum. Şeker ve su miktarını artırabilirsiniz. Şeker ilave ettikten sonra hemen üzerine su ilavesi yapıyorum. Suyun tamamını ilave ettikten sonra içerisindeki şeker hafif eriyene kadar karıştırma işlemine başlıyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine bir dilim limon atıyorum. İsterseniz direkt olarak da limon suyu sıkabilirsiniz. Tencereyi hemen ocağa alıyorum. İçerisindeki şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker içerisinde eridikten sonra kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. 10 dakika boyunca şerbeti kaynatalım. En önemli püf noktalarından bir tanesidir. Bu işlem baklavanın şekerlenmemesini önleyecektir. Şerbet kaynamaya başlayıp kenarlarında hafiften köpükler olduktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Hafif kısıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde 10 dakika boyunca kaynatacağım. Hemen sizlere şöyle yakından dokusunu ve kıvamını göstermek istiyorum. Soğuduktan sonra hafif akışkanlığı yavaşlayacaktır. Bu kıvama geldikten sonra ocaktan alabilirsiniz. Şerbeti kaynattıktan sonra bezeleri açma işlemine başlayabiliriz. Bol miktarda nişasta kullanıyorum. Bir kase dolusu ceviz içi kullanacağım. İsterseniz fıstık ya da fındık da kullanabilirsiniz. Bir adet bezeyi aldıktan sonra altını ve üzerine bol miktarda nişasta ilavesi yapıyorum. Un ile açarsanız baklavanızda mutlaka un kokusu olacaktır. Bu yüzden mutlaka nişasta ile açalım. Unu yeteri kadar koyduktan sonra oklava yardımıyla büyütüyorum. İlk etapta tatlı tabağı boyutunda açtıktan sonra oklavaya dolama işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi kenarlarına bastırarak bezeyi büyütüyorum. Hamur çok güzel olduğu için kısa sürede açılacaktır. Hiçbir zorluk yaşamadan kolaylıkla açabilirsiniz. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Bezeyi neredeyse masanın boyutunda açtım. İnanılmaz derecede incecik oldu. Her yerine gelecek şekilde cevizden serpiyorum. En uç kısmı içe doğru katlayarak oklava ile sarma işlemine başlıyorum.
Oklavaya tamamıyla sardıktan sonra ortaya doğru büzüştürüyorum. Şekli tamamıyla bu kadar. Uygun bir fırın tepsisine alalım. Sizler için yakından bir tane daha açılışını göstermek istiyorum. Yapışacağını düşündüğünüz anda nişastadan bol miktarda yardım alabilirsiniz. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına her zamanki gibi tam not olarak ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. İkinci bezeyi de yine aynı yöntemle büyütüyorum. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol miktarda ceviz ilavesi yaptıktan sonra aynı yöntemle oklavaya dolama işlemini yapıyorum. Bu tarifle herkes evlerinde baklava yapabilir. İnanılmaz derecede lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bezelerin tamamını aynı yöntemle açtım ve hazırladım. Son kez bezemi de koyuyorum. Bezelerin tamamını yerleştirdikten sonra kesme işlemine başlayacağım. Tepsiye aldıktan sonra hafif bir şekilde uzatıyorum tepsinin şeklini alabilmesi için. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir aparatla kesme işlemini yapıyorum. Bıçak yardımı ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Bu arada dilimleme işlemini yine tamamıyla göz zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Daha büyük dilimler ya da daha küçük dilimler halinde kesebilirsiniz. Dilimleme işlemi yaptıktan sonra hemen üzerine yağını eritmeye geçeceğim. Bir paket margarin ve bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağını ilave ettikten sonra yağ tamamıyla kızana kadar ocakta eriteceğim. Ben yağı yeteri kadar erittim ve sıcaklığı geçmeden hemen baklavaların üzerine döküyorum. Her yerine gelmesine özen gösterelim. Eşit bir şekilde dağıtalım. Bu tarifi ister ailenizde isterseniz misafirlerinizde gönül rahatlığıyla sunabilirsiniz. Uzun süre dayanıklı, çıtırlığını kaybetmeyen harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi denediğiniz zaman yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yine yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Tamamını döktükten sonra hemen önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişirmeye veriyorum. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Toplamda 1 saate yakın sürdü. Fırınlar değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrollü pişirelim. Bu arada tatlımızın sıcak, şerbetimizin mutlaka soğuk olması gerekiyor. Aksi halde hamurlanma olabilir. Şu anda tatlı sıcak ve şerbet oda ısısında. Her yerine gelecek şekilde şerbetten döküyorum. Şerbeti her yerine döktükten sonra en az 5 saat, en fazla bir geceden dinlendirirseniz çok daha lezzetli olacaktır.
Şerbeti tamamına döktükten sonra baklavayı dinlenmeye bırakıyorum. Ben artık yeteri kadar dinlendirdim. Hemen sizlere iç dokusunu, çıtırlığını göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir tarif oldu. Mutlaka denemelisiniz. Hemen servis tabağıma alıp sizlere daha da yakından göstereceğim. Gerçekten muhteşem bir tarif oldu. Tepsiden alırken bile gerçekten harika bir tarif. Çıtır çıtır, inanılmaz derecede lezzetli oldu. Hemen sizlere şöyle tabağıma aldım. Kıyır kıyır harika bir tarif oldu. Çıtırlığını sizler de görüyorsunuz. Altı da üstü de nar gibi kızardı. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem bir tarif. Hemen sizlere birkaç tane daha yakından göstermek istiyorum. Çıtırlığını sizler de duyuyorsunuz. Gerçekten harika. İç dokusunu da şöyle göstereyim. Hemen bir tane daha çıtırlığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi nefis bir tarif. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de bir videomun daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.